Evet sevgili dostlar, şu anda izleyeceğiniz olan Zonguldak'taki sel ve heyelan felaketinin acı bir tablosunu göreceksiniz. Geçmiş olsun Zonguldak diyelim ve videomuza geçelim.
Burası Devrek Çay Değirmeni, durum bu. Dere taştı, yollar hep su altında kaldı. Jandarma karakolunun önü su altında kaldı. Dere taştı. Bu çeşmenin arkası normalde dere ama şu an bu hale geldi. Allah yardımcınız olsun.